İstanbul Havalimanı'ndan otobüslere bindik. Sabiha Gökçen'e geldim şimdi. Yaklaşık yirmi dakikada geldik. Güzel bir yolculuktu. Senegal'den gelmem de güzeldi. Bütün hava yollarına teşekkür ediyorum. Burası Sabiha Gökçen Havalimanı. Burada şimdi içeri gireceğiz. Valiz kontrolünden sonra pasaport, e, kontrolü yapılacak. İçeride de uçuşumuza devam edeceğiz. Ankara'ya yaklaşık bir saat sonra Ankara'da olacağım inşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Attention please, last call passengers of Palm Airlines.
Şimdi Sabiha Gökçen'in içerisi burası. Burada birazcık video çekeyim dedim.
Flight number V F three two four two two Hatay are kindly invited to board at gate number two one two.
Yolculuğumuza devam edeceğiz. Burası iç hatlara giden yer. Buradaki kapı numaralarına bakarak biz orada yolculuğumuzu yapacağız. Nereye geçsek? Şöyle dolaşalım bakalım.
Lütfen dikkat, Pegasus Hava Yolları P C iki bin yedi yüz yetmiş sefer seri Rize uçağı için yapılan son çağrıdır. Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele dört yüz bir B nolu kapıya müracaatları önemli rica olunur. Attention please, this is the last call for passengers of Pegasus Airlines flight number P C two seven seven zero to Rize Artvin. Passengers are kindly invited to board aircraft at gate number four zero.
Hava kararmak üzere, akşamüstü şimdi. Akşamleyin saat yedi otuzda uçağımız var. Birazdan yolculuğumuza devam edeceğiz ama şimdi burası Pegasus'un, e, uçakların bulunmuş olduğu bir alan. Buradan sizlere göstereyim. Pegasus uçakları bur-, buradan kalkıyor. Buradaki peronlarda anons yapılarak hangi kapıysa oraya gidip oradan uçağımıza binip Ankara'ya yolculuğumuzu yapacağız inşallah. Pegasus Hava Yolları. Bizim biz bineceğimiz uçağımız iki, iki yüz on nolu kapıdan bineceğiz. Şu bu görmüş olduğunuz uçak bizim Ankara'ya gideceğimiz uçağımız. Etrafı göstereyim size.
Şimdi Ankara semalarındayız. Batıkent üzerinden geçiyoruz. Göksu Parkı'nın olmuş olduğu yer. Güzel bir yolculuk yaparak güzel Ankara'mıza gelmiş bulunuyoruz. Gecenin güzelliğini sizinle paylaşmak istedim. Güzel Ankara. Şimdi Kuzey kentinin üzerindeyiz. Pursaklara doğru gidiyoruz. Oradan da tutup uzağa geçelim. Esenboğa Havaalanı'na ineceğiz. Pursaklar tarafına geldik. Burası Pursaklar.
Evet. İnişe geçtik şimdi. Esenboğa Havaalanı'na beş dakika sonra inmiş olacağız. Güzel bir yolculuk yaptık. Sağ salim evimize ulaştık. Güzel Ankara'mıza da kavuştuk. Tekrar diğer bir yolculukta görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Çubuk üzerindeyiz şimdi. İnişe geçtik. Güzel Ankara'mız. İniyoruz. Esenboğa Havaalanı'na girmiş bulunuyoruz. Güzel Ankara.